Elim. <laughs> El fetiş olanlar beğensiniz.
Hey sen, bu videoya like atıp yorum atıp bir de kanalıma abone olursan belki seni Avengers'ı alıp bu hareketi yaptırabilirim.
X gon' give it to you. Fuck you to get it on your own.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Herkese arkadaşlar, ben Dexow. Bugün sizlerle yepyeni bir içerik olan Skywars'ın bilmem kaçıncı bölümü birlikteyiz ve bugün mouse cam var. Merhaba. Mouse'um benim arkadaşlar. Ofis mouse'u. Şimdi diğer ekipmanlarımı da gösteririm de ekipman dedim. Ya bir şey yok arkadaşlar, ben de öyle şey yapmayın. Heveslenmeyin boşuna. Hevesiniz kırılır yani. Samimi söylüyorum, teyzem mahvolursun yani. Kılıcımız yok, çok güzel. Bir dakika. Hacı. Tamamdır. Ama chestplate'im yokmuş ki ya. Gelme. Adamın oldu. Ne yapıyoruz bu adama? Hop kaçarım. Kaçtım. Arkadaşlar biraz sessiz kaldım, kusura bakmayın. Bu da benim mouse attım arkadaşlar. Bu da benim elim. <laughs> El fetiş olanlar beğensiniz. Hadi kapışın. Kapışın, ben oradan bir clean up çekeyim hadi be. Uf, hadi bir clean up'ınız yok mu? Onu kestim peki beni. Adam olacaksın. Kralı da düşmemen lazım. Oy, bir şey diyeyim mi? Samimi söylüyorum, manyak olursun yani. Çok iyi geldik bu arada. Adam beni aşağı atarsa ben ağlarım burada. Samimi söylüyorum. Özgür abi manyak olursun. Benim bu adamdan kanka gitme bak. Boşuna gitme. Harbi çok Arkadaşlar seri seri ben bu oyunu bitireceğim. Ateş topu attı bir tane. Diğeri vurdu ananı. Canım azken bir dalmayı dene istiyorsan. Bak samimi söylüyorum, deli olsun. Bak ben bu adamı deli et. Bak kanser kanser. Buraları keseceğim şimdi ben. Ama ben seni yakalarsam çok fena yapacağım mesela. Selams. Bunu hak ettim arkadaşlar.
Sen götüne sokacağım. Çünkü bunu hak ettin.
Nutuk atıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kalamam ya da sabit dur.
Hadi bakalım. Bir part daha girelim. Evet arkadaşlar, ikinci partta beraberiz. İkinci partta bu işte arkadaşlar biraz daha sohbet odaklı olmasını istiyorum. Bu videonun hani montaj odaklı değil. Bu arada arkadaşlar Skywars videolarımı izlemediyseniz tekrar söylüyorum veya söylemiş de olabilirim, hatırlamıyorum. Söylememiş de olabilirim. Aşağıdaki linkten Skywars videolarıma gidebilirsiniz. Skywars kanalıyım normalde. Yine Skywars çekiyorum gerçi. Ben çok saçmaladığım farkındayım, tamam mı? Ben bu adamı bir şekilde yok etmem lazım. Çünkü bu adam gerizekalı. Adam bana tehlike yaratır diyecektim. Hop bunu da attık. Lan korktum arkadaşlar. Arkadaşlar ben niye hızlı gelişemiyorum? Çünkü hani ben de şöyle bir şey var arkadaşlar benim kanalda. Ben belirli sabit bir Skywars şey yapıyorum yani. Kanal olduğum için fazla izlenemiyorum. Yani benim de performansımdan, performans ne ya? Neyse ilişkiye mi giriyoruz? <sighs> Çok zor arkadaşlar videoda tek olmak ya. TeamSpeak'e geçtiğimizde Salih de gelecek. Onlarla videolar gelecek. Şöyle bir envanterimi düzenleyebilsem. Mesela sen buraya gel. Sen buraya gel. Tamam ya. Oldu gibi. Bir yemek lazım bana. Heh. Al işte. Gel. Al, alımlı kap. <laughs> Şimdi ben sana dönsem dalsam. Evet. Arkadaşlar makro basanların aksine ben böyle takılıyorum yani. Salih'in hile videolarını izliyorum bu arada, ben de yapacağım. Ben adamda elmas şey yokmuş. Ayakkabı giymedik. Çok süper. Çok süper ayakkabı giymedik ve adam var peşimde. Ayakkabı yok mu cidden envanterimde? Abi gidip de buraya Allah'ım ne olur yardım et. Çok güzel video olacak. Bu çok iyi. Allah'ım lütfen yardım et. Allah'ım ne olur yardım et. Allah'ım ne olur yardım et. Ya biri gitse biri geliyor. Bu ne arkadaş ya? Oğlum çok kötü. Benim orada klipe karışmam lazım. Yoksa benim... Ben de kaçarım. Gel. Gel. Bak çok süper video oldu zaten. Çok sinirliyim. Gerizekalı. Bizim vs atmamızı bekliyor. Git ona dal. Gidelim. Ben bunu çok salakça oynadım. Evet arkadaşlar kesmiş olabilirim. Ananı. Ya bak Batu. İsmimiz de aynı. Seni yakalarsam çok fena. Siktir git. Heh, adam olacaksın. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Herkes saatlerini bilecek. Sonoyuncu Skywars saatleri bildirmeye geliyorum arkadaşlar. Kaçarak mı diyenleriniz var. Kaçaraksa kaçarak ama biz bu alemde böyle tanındık. Otur. Hadi şimdi ben kaçarak. <laughs> Gel otur. Hadi bay bay. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Ananı ben de adama girdim. Kaybettik. Arkadaşlar kaybettik maalesef. Gel arkamdan. Vur lan Blaze. Hadi hadi hadi. Bunu hak etti. <laughs> Kazandık. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi severim. Bay bay.